Alışkanlıklarımız değiştikçe online alışveriş yaygınlaşıyor. Vestel, online'da da herkese güvenli bir alışveriş imkanı sunuyor. Hepimizin bildiği Vestel Online dünyasının ilk adresi vestel.com.tr. Vestel'in kurumsal.com.tr hesabında tüm fırsatlara, içerikle zenginleştirilmiş detaylı bilgiye ulaşabilir, güvenle alışverişinizi yapabilir, 24 saatte teslimat ve daha birçok ayrıcalıklı hizmetten yararlanabilirsiniz. Biz buna vestel.com.tr farkı diyoruz. İnternetten Vestel almanın bir diğer güvenli yolu pazar yerlerindeki kurumsal mağazalar. E-ticaret platformlarındaki kurumsal Vestel mağazaları da hızlı ve güvenli bir alışveriş imkanı sunuyor. Ve tabii ki vestel.com.tr gibi pazar yerlerinde satış yapan ve perakendeye modern bir bakış açısı getiren yetkili online bayiler. Vestel yetkili online bayi de tıpkı diğer Vestel alışveriş platformları gibi ayrıcalıklı hizmetlere sahiptir. Tüm bu platformlar size 2 yıla ek olarak artı 1 yıl garanti verir. Fazlasıyla garanticidir. Gönderim aşamasındaki olası zararlarda iade, onarım ve değişim sağlar. Yani sorumluluğu da taşır. Ayrıca size ücretsiz montaj hizmeti sunar. Ek ücret ödemenize gerek kalmaz. Üstelik e-randevu hizmetiyle size uygun olan gün ve saatte kurulumu seçersiniz. Zamandan da kazanırsınız. Ek olarak kullanıcı yorumlarıyla almayı düşündüğünüz ürün hakkında size yol gösterir. Kolayca karar verdirir. Puan ekosistemi sayesinde ise siz de deneyimlediğiniz ürünlere ilişkin görüş ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Vestel Online dünyasındaki bu 3 platform ihtiyaçlarınız doğrultusunda size en uygun Vestel ürününü kolayca ulaştırmak için hizmetinizde. Sizi de mükemmel ve güvenli bir alışveriş deneyimi için teknolojinin online lideri Vestel'in öncü ve ayrıcalıklı hizmetlerle dolu Vestel Online dünyasına bekleriz.